Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle slime videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar.
Şimdi gözümüzü kapayacağız ve gözü kapalı slime yapacağız.
Slime bulacağız. Yani Evet.
Şimdi kamera
Ben bunu seçtim.
Ben de bu.
Evet. Şimdi
Düş.
Şunu şöyle. Karıştıralım.
Evet.
Ben karıştırdım. Ben şunu seçeceğim.
Ben şunu.
Ben de şunu.
Bunu nasıl açıyoruz?
Ben
Galiba şöyle.
Arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz.
Evet.
Bana bok gibi bir şey çıkacak 100%.
Kesin.
Bu ne lan?
Bitti.
Ben de seçeyim. Ben hangisini? Ben bunu seçiyorum.
Ben de bunu.
Şimdi açalım şunu. Şöyle dikelim.
Bunu nasıl açıyoruz?
Few moments later.
Arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz.
Evet.
Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar, ben bunu seçtim. Şimdi tökeceğim.
Ben de bunu.
Aa, bu şey.
Ben de bildim.
Ben de el şampuanı.
Benimki nerede? Burada.
Biraz tökeyim. Evet, ben şundan seçeceğim.
Ben.
Arkadaşlar, şimdi töküyorum.
Zehra, bunu açar mısın?
Arkadaşlar
Neresi açık?
Töküyor. Oy. Galiba çok töktüm. Karıştırıyoruz.
Evet.
Aha, şimdi erkek dediğim böyle.
Evet. Arkadaşlar, şimdi götürüyoruz.
Benimki
<laughs> Ben töktüm.
Oh.
Ben bunu seçtim.
Ben de şunu seçtim.
Zehra, bunu aç.
What the fuck? I
Arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
Açtım ben.
Wow!
Oo!
Oha!
Benimki çok iyi olmuş.
Benimki daha iyi.
Yok yok, benimki.
Benim
Arkadaşlar, kiminki daha iyi oldu?
Evet.
Şimdi
Kesin benimki.
Sen çok
Arkadaşlar, şuna bakın.
Şimdi şunu biraz.
Benimki beyaz oldu sanki. Arkadaşlar, böylelikle videonun sonuna geldik.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorum da atın.
Evet. Bye bye.